Geliştirdiğimiz bu mısır hatları Türkiye'de ilk ve tek mısır hatları olup bunlar induzur hatlar diye geçmekte. İsimlerini biz enstitü olarak Adail 1 ve Adail 2 olarak isimlendirdik. Bu tohumları kendi çalışmalarımızla geliştirerek yerli ve milli induzur hatlar geliştirdik. Bunlar melezlendiği tohumda indirgeyici oldukları için kromozom sayısını yarıya indirerek, yani çiftçimizin anlayacağı veya tohumcunun anlayacağı tabirle ıslah süresini 10-12 yıl gibi kısa uzun bir süreden 1-2 yıl kadar kısa bir süreye kadar düşürmektedir. Şu ana kadar iki firmamız bize başvurdu. Onlara satışını gerçekleştirdik. Yerli firmalarımız özellikle çeşit geliştirmede 10-12 yıl kadar uzun bir süre beklemektense 2-3 yıl gibi kısa bir sürede yeni çeşitler çıkarabileceklerdir. Bu tohumların özelliği melezlendiği tohumun genetik yapısına herhangi bir etki etmemekte ve yani akla şu gelebilir, GDO falan tarzı bir şey değil, genetiğiyle oynanmış bir şey değil. Doğal melezlemelerle elde edilen induzur hatlarımızdır. Yaklaşık olarak bu yıl 100 adet tohumu 65.000 TL'den sattık. Şu ana kadar 300 tohum sattık. 295.000 TL civarında. Tohum üretim çalışmalarımız devam etmekte. Tohumculuk firmaları açısından süreyi kısaltıyor. Çiftçinin daha verimli tohumlara ulaşma süresi de kısalıyor.
Gerek özel sektör, gerek bizim gibi kamu kuruluşlarında ıslah çalışmalarını kısa sürede yaparak yeni çeşitler geliştirip verimli çeşitlerimizi, yerli ve milli çeşitlerimizi geliştirerek çiftçimize daha iyi, daha kaliteli ürünler verebileceğimizi düşünüyoruz.